Videoda mıyız? Şöyle bir bakayım. Evet, şarjımız da %38. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün güzel ve önemli konular konuşacağız sizinle. Şimdi <laughs> İstanbul'a gidiyorum. Sebebi işte borçlarımdan, biraz da para biriktirmek istediğimden motokuryecilik yapacağım. Çok riski var ama yapmak zorundayım yani. Çünkü ailemden hiçbirinden destek göremedim. Yani maddi göremediğim halde manevi de göremedim. Yani hiçbir çözüm bulamadım. O yüzden de motokuryeciliğe karar verdim. Böyle böyle yapıyorum ki şey olsun arkadaşlar, lastiklerim ısınsın diye. Her neyse, İstanbul'a gidiyorum. Sizden tek istediğim şey, motokuryecilik yapmış arkadaşlar, deneyimi olanlar. Daha önce hiç motokuryecilik yapmadım. Ama motosiklet çok sürdüm. Yani motosikleti sürmeyi falan biliyorum da motokuryecilikte nelere dikkat edeceğim onları söylerseniz benim için daha iyi olur. Vizörü kapatayım şöyle, daha güzel ses alalım. Dur, şu siyahı da az bir şey yukarı. Heh. Arkadaşlar bana motokuryecilik yaptığınız firmanın işte şeylerini söyleyeyim. Mesela Trendgo'yu söylemeyin arkadaşlar. Trendgo'ya giremiyorum. Yemek Sepeti, Getir, Vigo, İş Express, işte Kuryem. Hangisinde çalışıyorsunuz bana bunların bilgilerini verir misiniz? Size zahmet. Çünkü kuryecilik yapacağım. Girdiğim yerden pişman olmak istemiyorum. Paramın sağlamlığı çok önemli. Ödemelerim var. Yani aylık 14-15 bin lira ödeme yapmak zorundayım. Ve bunu bir sene boyunca yapmak zorundayım. Arka serbest. Ve bunu bir sene boyunca yapmak zorundayım. Ortalama olarak Ocak-Şubat gibi tazminatımız gelecek. Bir kaza geçirmiştik. Eski videolardan bilenler bilir. Ocak-Şubat kadar süre içinde tazminatımız gelecek. Arkadaşlar dediğim gibi Vigo'da çalışıyorsanız veyahut da Yemek Sepeti'nde, Getir'de hangisinin şartları daha iyi ve İstanbul, Anadolu ve Avrupa yakasında gideceğim yer çoğunlukla Esenyurt ama Ataşehir'e de geçebilirim, Kadıköy'e de geçebilirim. Tamamen şeye bağlı. İkametgahımı almak zorundayım. Onun için de sağ olsun dayımgil bana yardımcı oluyorlar. Allah razı olsunlar. Bu video biraz kısa bir video olacak. Sadece bilgilendirme videosu.
Önce vatana doğru gidelim ya. Motorumuzun yağını zaten değiştirmiştik. Birkaç masrafı vardı. Onları da yaptık. Birkaç değiştiremediğim parçaları var. Onları değiştiremedim daha motorumuzun. Onu da ilerleyen zamanlarda yaptıracağız artık kendimiz. Bugün dün işten istifamı verdim. İstifamı verirken biraz zorluk çektim çünkü 42 günlük bildirmem gerekiyormuş. Yani 42 gün önceden belirtmem lazımmış. Eğer belirtmezsem yani 40 istersem şimdi de çıkabilirmişim. Ama 42 günlük parasını vermem lazımmış. İhtarname. Evet. Yani 42 günlük ihtarnameyi vermek zorundaymışım. Bu da 1,5 maaşa geliyor ki ben fakirin de fakiriyim. 18 ile 20 bin lira arasına kadar, ya 18 bin liraya falan denk geliyor. Tam detayını bilmiyorum arkadaşlar. Yani patronumla konuştum, dedim bakın abi böyle böyle benim gitmem gerekiyor. Yani her kaldığım süre içinde yani 11.400'ü tamam kazanıyoruz, paramızı veriyorsunuz, paramız kalmadı, hiç sıkıntı değil. Parasal yönde de hiç bu zamana kadar sıkıntı da olmadı. Ama abi benim gitmem gerekiyor. Çünkü benim ödeyeceğim para 16-17 bin lira para. Yani İstanbul'da alacağım maaş 25 lira falan. Yani gitsem bir apart tutsam 7-8 bin lira. İşte bana biraz trafiği böyle yani çok sık olmayacak. Ya az o şey zaten az olmasını beklemiyorum da böyle çok sık olmayacak. İstanbul'un çoğu yerlerini bilmiyorum. Sadece Ataşehir'i falan biliyorum. Vigo'da sanırım 55 kilometre kadar hız sınırı var. Şimdi yemek sepetine girmek istesem yani 20-25 tane motorun arasında bana hadi saatte bir, yani 2 saatte bir paket düşse beni 20-25 paket kurtarmıyor. Yani atmak istediğim kafamdaki paket 35'in altına düşmemek. Çünkü yani veci şekilde şuradan dönelim. Veci şekilde çok şey alıyor. Yani borcum çok, ancak karşılıyor 35 paket benim şeyimi. Saatlik ücretlerini falan biliyorum arkadaşlar. O fiyatlandırma konusunda sıkıntı yok. Sadece yapacağım iş hangisi daha iyidir? Yani hangisine daha iyi çözüm odaklı? Yani bir de yemek sepetinde ben şunları gördüm mesela. Gittikleri yerde bekliyorlarmış. Yani doğru mu? Böyle bir şey var mı? Yani söylerseniz arkadaşlar çok mutlu olurum.
Bir de sanırsam 50 kilometre mi 55 kilometre mi, yanlış biliyorsam hatırlatın arkadaşlar. Şöyle vizörümüzü kapatalım. Havada soğukmuş. Güneşten gitmeye çalışıyorum çoğunlukla. 50-55 kilometre kadar hız sınırı varmış ve bu çok güzel. Çünkü yani gideceğin yol belli ve yapacağımız şey belli ve motorumuzun yapacağı maksimum limit zaten bir anda çıkabileceğimiz hız yani 55-60 zaten. Ki adamlar da zaten bizden 55'i anca 55 olsun diyor. Yani 55'ten fazlası olmasın diyor. Özel sağlık sigortası yapıyorlarmış sanırım. Yapmıyorlarsa indirimi varmış, öyle bir şey. Tam detayını bilmiyorum. Hiç soramadım bile yani o kadar heyecandan. Çünkü ailemden artık ayrı yaşayacağım. Çok ev değiştirdim. Ev değiştirmeme hep sebep olan ailem oldu. Yani şu an bir batıştayım aslında ama çıkmak için de direniyorum. Ya en fazla çıkamadım yani. Bilmiyorum ne olacak yani. Yani tazminatı bekliyorum. Tazminatım gelmedi. İşte onu bekliyorum. Mahkemesi var. Aralığın 14'ünde mi 13'ünde mi ne? Mahkeme var. Mahkeme bir güzel sonuçlansa. Şarjım var mı bu arada? 28 tamam. Ya mahkeme güzel sonuçlansa hiç sıkıntı yok. Yani hemen paramı veririm, borcumu, harcımı, her şeyimi yatırırım. Ne kalıyor cebime? 20 mi kalıyor? 20'yi biriktireceğim abi. 20 biriktirip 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 bir tane karavan alacağım arkadaşlar. Öyle Caddebostan veyahut da ne bileyim Kadıköy sahilde ne bileyim ya karavana çekebileceğim en müsait yer, en ücretsiz yer. Nereyse orayı çekeceğim. Ve yani küçük bir yaşam evi gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani demem o ki güzel bir hayalim var. Yani karavan dediğim olay da sadece çekme karavan, yani şey değil. Nasıl söyleyeyim? Böyle arabalı olan karavandan değil. Normal çekme 750 kilonun altında ve vergisiz sigortasız olandan. Şöyle az yana kenara yakışacak, arabalar geçsin. Bir tane ondan almak. En azından yani İstanbul'un küçük bir köşesinde bile evim var diyebilmek. Çünkü ev hayatta alınmaz artık yani bu devirde. Bak. Lan doğru yürü. <laughs> Nereye gidiyorsun? Bırakayım mı? İyi, hadi görüşürüz. Vın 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 vın. <laughs> Motorumuzu sakin kullanıyorum. Çoğunlukla kendimi şimdi apartmanın isimlerine falan bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Mesela böyle yapıyorum. Apartmanın ismi yok ama. Bu nasıl apartman lan? Oğlum motokuryecilik hakikaten zor yani. Binanın ismi cismi falan yok. Yani gerçekten hak veriyorum. Mesela bak burası No 14. Ama bina adı ne bilinmiyor. Yani yakınında neler var onlara bakmaya çalışıyorum. Kendimi şimdi alıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü yani imkansız daha benim bir asgari ücret parasına çalışmam yani. İmkansız ya. Çalışamam. Asgari ücret atıyorum şu an 20 bin lira olsun. Motokuryecilik yapmam. Yani daha şu an yapmıyorum da motokuryecilik yapmam. Ama o para yeter derim mesela. Borcuma yeter en azından. Yani geçimime yetmiyor zaten. İmkansız zaten de. Yani İstanbul'da bir bakıyorum abi. Abi felaket derecede kiralar artmış. Yani 14, 15, 16, kimi yerler 20, 25. Siz ne yaptınız böyle ya kiralara? Yani kiralar çok fazla agam. Yani onu azaltmanız lazım. Arkadaşlar hesaplamama göre ortalama kaç? En kötü ihtimalden yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika şuradan geçeyim de. En kötü ihtimalden hesaplıyorum. Şimdi 1,5 lira kilometre başına para veriyor ve benim motorum kilometre başına 1 lira para yakıyor. 50 karbüratörü 50'lik olmasına rağmen. 100'lük motor bu arada. 13'lü dişisine geri çevirdim. Yani fabrika çıkış dişisine geri çevirdim. Tamam. Ben geçtim. Ya bu sesi azaltmam lazım. Yani bugün azaltmam lazım benim bu sesi. Ya da flaşörü söksek o zaman sabit yanıyor. Az bir şey böyle. Ya ben bir keresinde yapmıştım. Bir önceki motorumun videolarını izleyen arkadaşlar varsa sinyalleri açıp kapatma şeyim vardı. Onda mesela arkamızdan araba gelmiyor. Şöyle tın tın gidelim. Onda mesela elektrik bantıyla şey yapmıştık. Sarmıştık ve sesi bayağı kesilmişti yani. Arkadaşlar videomun yavaş yavaş sonuna doğru geleceğim. Biraz daha şöyle gezeyim de. Yani demek istediğim arkadaşlar, Çok zor ya. Ya felaket derecede büyük bir sorumluluğun altına giriyorum. Şu an bir kredi daha çektim. Yapacağım hiçbir şey yoktu. Yani bataklıktan, yani batmış bir gemiyi çıkartmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Ve geminin içinde ben varım. O gemide benim hayatım. Yani öyle düşünebiliriz. Yani bütün psikolojimi düzgün tutmaya çalışıyorum. Yani full hep ayakta kalmaya çalışıyorum. Ailemde mesela yani kardeşlerimin hiçbirinin borcu yok ama sadece benim var. Ben de yaşamak istediğim hayatı yaşadım ki yaşamak da istedim. O benim en doğal hakkım ve yani yaptığım borç hiç karşılıksız değil yani. Full karşılığı olan bir borç. Çünkü durmadan araba kiralıyordum. İstanbul'a gidiyordum, İzmir'e gidiyordum, Bursa'ya gidiyordum, Ankara'ya gidiyordum. Durmadan gidiyordum. Yani geziyordum. Yani Samsun'a her hafta demeyeyim de 3 günde bir yani Samsun'daydım arkadaşlar. Araba vardı altımda. Durmadan arabayla kiralıyordum, geziyordum. Çünkü istediğim hayat oydu. Ve bugün de şansınıza yeşil ışık. İstanbul'un trafiğinin farkındayım. İstanbul'da bir 14 senem geçti. İstanbul'da biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Ve motorculara karşı biraz hassas değiller. Onu gördüm ki videoları da izledim. Yani motokuryecilik adına hangi video varsa çoğunu izledim. Yani 25-30 videoyu izledim. Yani 15-20 dakikalık videoları siz düşünün yani izledim. Çünkü şimdiden bilgilenmek, yani ben bilgiye çok açık bir insanım. Bilgilenmeyi de çok seviyorum. Şimdi mesela bu videoyu çektim, sabahın köründe hiçbir kahvaltı yemedim. Yemin ediyorum bak hiçbir şey yemedim. Çünkü evde hiçbir şey yok. Ve ya ailevi konuları açmak istemiyorum da arkadaşlar yani. Neyse boşverin. Yani bundan sonra hayatımıza tek başımıza devam edeceğiz. Yani bu YouTube kanalını açmamdaki sebep ise yani burada gerçekten beni ailemden daha çok seven yani kişilerin olduğunu görmek ve yani düşünür müsünüz ya, ben yani böyle bir video çekiyorum ve insanların daha çok video atması yani isteği üzerine ben videoları atmam ve nasıl söyleyeyim ya, insanlar abi abi diyor, kardeşim şöyle, kardeşim böyle. Mesela yanlış yaptığım bir hata, örnek veriyorum. <laughs> Geçen mesela motoru çok sıcakken mesela dağda su dökmüştüm. İşte çeşmeden falan, motor temiz olsun diye falan. Hem de sıcaklık gitsin. Mesela bir arkadaşımız yazmış, örnek veriyorum. İşte motora sıcak su dökülmesi aslında çok kötü bir şey ve bloğu çatlatabilirsin. Çok doğru söylemiş.
Ve ona katıldım ve gerçekten yani adama şunu söylemek hayatta söyleyemezsin yani. Sana ne, sen ne karışıyorsun, benim motorum değil mi, istediğimi yaparım. İşte bunu söyleyemezsin bir adama. Ben ne yapıyorum mesela? Ben bilgiye çok açık bir insan olduğum için ben çoğunlukla şunu söylüyorum. Kardeşim vallahi çok teşekkür ederim bilgin için dedim. Senin de aramızda görmekten çok mutluluk duyarım dedim. Bilgine ihtiyacımız var dedim. Bunu söylediğimde bir insana, o insan beni bilgilendirir. Veyahut da o insan bana bir soru sorsun. Mesela örnek veriyorum. Çoğu kişi bana diyor ki abi işte motor 50'likten 100'e çevirdikten sonra çekişi nasıl mesela. Onlar için videolar atıyorum. Videolarımı izleyin arkadaşlar. Çoğunlukla güzel videolar atmaya çalışıyorum ve çok sakin konuşmaya çalışıyorum. Çoğunlukla hayatımdan artık küfürü çıkartmaya çalışıyorum. Yani hep bir şeye çalışıyorum aslında. Kendimi çok düzeltmeye çalışıyorum. Ondan sonra çok yiyordum. Yemek falan. Sağ arka serbest. Yani çok yemek yiyordum. Onu azalttım. Yani bana iş yerinde mesela 4 yemek var değil mi? 4 ana yemekten 4 işte alacağım 4 tane ürün var. Bir tane ana yemek, bir tanesi çorba, bir tanesi çorbayı hayatımdan çıkarttım. Ama mesela kelle paça olur falan olur, ben onu içerim. Ama kelle paçanın haricinde hiçbir çorbayı içemiyorum. Neden bilmiyorum ben de. Ama et çorbasını, tavuk parçacıklı hani şey var ya çorba. Onu seviyorum. Sebzelisi olan var ya, o güzel ama bak abartılı sebzeli değil ama normal sebzeli olan. Onu seviyorum. Yani et olan her şeyi <laughs> seviyorum aslında. Yani videomu kısa tutmamdaki sebep ise şöyle bir durum var. Şarjım %38, %42 idi. Tam dışarı çıkacağım sıra 38'e düştü. Yani %38 ile ayrıyetten aç bir karnımla <laughs> sizlere video çekiyorum. Ya kredi kartlarının hepsini patlattık zaten. Kredi kartlarını çoğunlukla ödeyemiyorum ki ben ileride hep şunu düşünüyorum arkadaşlar. Sağ serbest. Her zaman için şunu düşünüyorum. Ya ileride bir baba adayıyım. Evleneceğim bir kadınla anne adayı ve yani şu anda ben ne için çalışacağım biliyor musunuz? Yani ileride çocuğum baba ben oyuncak istiyorum dediğinde benim annem babam ben istediğimde almıyorlardı. Ben çocuğum ne istiyorsa onu almak istediğim için çalışacağım yani. Öyle söyleyeyim size. Yaşım şu an 22-23. Ortalama 3-4 sene içinde bir birikim yapıp evlenmeyi düşünüyorum. Şu an zaten yani hiçbir birikim olmadan yani gidip de bir kıza ben seni seviyorum cart curt olayı yapamam. Hiçbir kıza da ümit veremem. Şu an için yani full aşklı olan, gezmekle olan bütün her şeyimi kestim. Çünkü çok güzel gezdim. Her yere gittim, gezdim. Bu arada şarjımıza da bakalım. %14 kalmış. Bir yaklaşık 10 dakika daha gezeceğiz. Ondan sonra çıkacağız.
Yani diyeceklerim onlar. Yani benim babam yani çocuğuna yani bir kere olsun canım oğlum, canım kızım, işte bir tek oğlum falan hayatta söylemez. Yani bizim evde de alkol falan olunca da ben sevmiyorum. Ben alkol, sigaraya gıcık olan bir insanım. Yani bilmiyorum. Şimdi yani bütün her şeyi riske atarak gidiyorum aslında. Benim ailem mesela diyor ki ne yaparsan yap diyor mesela. Çok dik kafalısın. Ya ne yapayım? Bana bir tanesi demiyor ki işte oğlum bak gittiğinde şunları şunları yap. Çünkü gideceğimi biliyorlar ve gitmek istediğimde de yani kimse durduramaz. Orası ayrı bir konu. Çünkü akıllı bir iş yapıyorum. Yani tamamen parasal kazanmak yönünde ilerliyorum. Bu arada arkadaşlar videomu şöyle bir şey yapıyorum. Batarya performans modundan çıkartıyorum. Ve croplamalar daha az oluyor. Şöyle sinyalimizi verelim. Her neyse. Şimdi İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da bir de arkadaşlar Avrupa yakasında önerebileceğiniz yerler, bir de Anadolu yakasında önerebileceğiniz, yani trafiğin çok sık olmayıp yani daraltmadan sakin sakin paket atabileceğim <laughs> yerler arıyorum aslında. Ataşehir'i biliyorum. Ataşehir önceliğim zaten. Ama şu an için çalışmam gereken tek yer Vigo'ya girmek istiyorum. Çünkü Vigo'da saatlik ücretimiz var ve ayrıyetten paket başı ücreti de çok güzel. Ayrıyetten bir de yakıt desteği de veriyorlar. Yani Vigo bunu verebiliyorsa yani bütün paket firmaları yani yapabilir aslında bunu. Yani sadece paket başıyla bırakmamak lazım. Bir de benzin masrafını çıkmamak lazım. Yani diyeceğim o arkadaşlar, bana önerebileceğiniz yani şu an için yani şu Vigo'yu düşünüyorum. Çünkü en mantıklısı o. Yani mantıksız bir şey düşünmeyi asla sevmiyorum. Bir de mantıksız gelen hiçbir şeyi asla kabullenmek istemiyorum. Yani bir insan hayır doğru bu diyor. Ben bakıyorum doğrunun öyle olmadığını görüyorum. Ama bir de onu dinliyorum. Yapmaya çalışıyorum. Bir de kendi yaptığımı çalışıyorum. Mesela benim yaptığım daha kolay geliyor. Mesela benim yaptığımı yapıyorum. Yani o insanın çoğunlukla ne dediği benim hiç umurumda olmuyor. Çünkü mantıksız bir şey söyledim mi yani takmak istemiyorum artık onu. Yani bir de benim şöyle bir olayım var. Malı insanı asla tahammül edemiyorum. Korkusuz apartman. Yok, köksüz apartman. Anasını satayım, böyle yanlış okuyup da gitmem yok mu? Bir de telefon tutacağı almamız lazım ya. Onu İstanbul'dan alırım. Buraya takılıyor sanırım. 3-4 tane de şey almam lazım.
3-4 tane de şey anahtar, cırcır anahtarlar falan. Ya işte normal anahtarlar var ya, atıyorum 14-15, atıyorum 12-13. Bu anahtarlardan almam lazım. Paket bir dakika. Patlak şey yapıcı var ya, işte patlak tamir kiti, onu alacağım. Buradan gideyim. Patlak tamir kitinden alacağım. Ayrıca bir tane böyle şey var arkadaşlar ya, bu Xiaomi'nin mi ne pompa şeyi var ya, ondan alacağım. 2000 amper şey 2000 ne amper mi diyorlar, aynen 2000 amper ya, tam detayını bilmiyorum arkadaşlar. Ondan alıyorum. İşte lastiğin patlarsa kompresör şeklinde havayı şişiriyor. Yani diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yani videomu da izlediniz. Buradan eve doğru yol alalım. Çünkü videoyu editleyip yani gün içinde sizden haber bekliyor olacağım. Çok zor ya var ya, felaket zor yani. Bir de onlar var. Arkadaşlar size zahmet çalıştığınız kurye firmalarıyla alakalı bana bilgi verebileceğiniz, yani yorumlarda belirtebileceğiniz bilgiler olursa çok sevinirim. Yani zamanım çok kısıtlı. 1,5 gün içerisinde benim bu işlerimi halletmem lazım. Yani 1,5 gün. Ben hatta yoldayken bile fikrim değişebilir. Yani her şey şeye bağlı. Sizin bana önereceğiniz. Yani bir de şöyle bir olay olabilir mesela. Şöyle yapalım. Ya işte buraya gelir de işte paketler azalır şöyle böyle falan. Abi öyle düşünmeyin. Rızkı veren Allah'tır. Yani kaç milyon kişi kullanıyor bu şeyi. Öyle düşünmeyin. Baksana hayalim yok anasını satayım. Ay ananı sikeyim, ben kahvaltı yapmayı unuttum. Neyse küfür etmeyelim. Arkadaşlar diyeceklerim bunlar. Şarjım kaç? %3. Elbet bir gün İstanbul'da da karşılaşacağız. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoyu paylaşın, şeyler yapın, işte bir şeyler yapın. Size zahmet. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Canım çok sıkkın ya. Yani düşün, bak böyle bir yerde yaşıyorum. Böyle bir yere beni ailem yani layık görüyor. Yani şöyle bir yerde kalmak istemez mi bir insan?
Yazıklar.